Okey diyoruz. En son ne oldu? Yani böyle bir kırk dakikaya karşılık gelecek bir yer okuduk. Ama açıkçası işte bütün olarak okuduğumuz şeyin ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Yani yine benzer konuları konuşmaya devam ediyorduk. Bunun önceki videolarla. Aklımda olan bir iki hikaye var. Onlardan bahsedeyim. Belki onlar bana bazı şeyleri anımsatır da işte önemli olduğunu düşündüğüm yerlerden de bahsederim falan. Yine bir seviyeye kadar bahsetmiş oluruz. Önceki bölümden. Hikayelerden bir tanesinde bu Hindistan'da bir olay var, adını hatırlamıyorum. Penisle vajinanın birleşmiş halinin sembolize hali gibi bir şey. Bunun bir ismi de vardı ama hatırlamıyorum şu an. Neyse, o dönemin Hindistan'ında işte oradaki rahibeler, rahipler, cart curt bu şekillerden yapıp etrafa koyup duruyorlar böyle. Hani kutsal bir cisim. Bunu olabildiğince çok ve fazla sayıda, çok ve fazla mekana yerleştirmeye çalışıyorlar. Bana bu şeyi de anımsatıyor. Bu Mısır tanrıları Age of Mythology oyunundaki onlarda obelisk yapıyorduk. Obelix mi yoksa? Obelisk diye hatırlıyorum. Neyse, bunları dikiyorduk. İşte bunlar bizim tanrımıza dair işaretler oluyordu oyunun haritasında. Onun gibi bir şey sanırım. Neyse, bu rahibin biri yürüyor. Bir tane adam görüyor. Adam bacak bacak üstüne atmış. Ayakları da bu cismin üstünde. Rahip aşırı sinirleniyor. Sen diyor ne cüretle diyor şey yaparsın diyor. Ayaklarını bu kadar kutsal bir cismin üstüne koyarsın yapıyor. Adam da diyor ki çok özür dilerim. E, benim için işte benim ayaklarımı tutup kaldırıp işte bu tarz kutsal bir cismin olmadığı bir yere koyabilir misin diyor. Orada bence kastettiği şey işte dünyanın her yerinde dişil olanla eril olanın bir araya gelmesi olayı gerçekleşiyor. Yani bir kere şurada ben elimde kalem tutuyorum. Kaleme değen parmağımın olduğu yerde bir sürü mikroorganizma yaşıyor ve bunların birçoğu mitoz bölünmeyle bölünüyor mesela. Orada da bir dişillik, erillik, cart curt var. Hani benim ayağım şu an bacağımın üstünde, bacağımın üstündeki mikroorganizmalarda yine mitoz bölünme, bok bir sürü var. Hani her yerde aslında o işaret, o sembol gerçekleşiyor. İlla onu heykel olarak dikip koymamıza gerek yok. Yani adamın söylediği buydu bence. Sonra işte <clears throat> diğer rahip bunu tutuyor, ayağını bir yere koyuyor. Koyduğu yerden işte bu sembol çıkıyor. Kaldırıp başka bir tarafa koyuyor. Yine aynı sembol çıkıyor ayağın değdiği yerden. Sonra da rahip işte şey oluyor. Dersini almış oluyor. Saygısını ifade edip uzaklaşıyor adamın yanından. Bu bir hikayeydi. Onun dışında bir şey daha vardı. Adamın biri Buda'yı arıyor sanırım. Hani Buda'nın on dördüncü hayatını mı arıyor? Yani şeye inanıyorlar. Buda öldüğü an tekrar dünyaya geliyor birisi olarak. O, se- o sefere kadar da on üç kere gelmiş zaten. Bu sefer de on dördüncü gelişi Confucius müydü? O da Buda'yı arıyor işte. Birine gidiyor. Gittiği kişi de Buda'nın o anki hayatı diye anladım ben. Ama tam emin değilim. Sonra işte ona söyle, ben Buda'yı arıyorum. Onun ruhuna huzur getireceğim diyor.
Adam da konuştuğu adam cevap olarak şey diyor. Ne diyor hatırlayıp geliyorum. Bana onu yarat ben de bana onu yarat ben de onu huzurlandıracağım tarzı bir şey diyor cevap olarak. İlk konuşan adam diyor ki sorun da bu, onu bulamıyorum diyor. Hani onu yaratamıyorum demiyor da onu bulamıyorum diyor artık. Ne demekse amına koyayım diyoruz. Sonra ikinci kişi diyor ki senin dileğin gerçekleştirildi yapıyor. Sonra ilk kişi bu cevabı anlıyor, tatmin olmuş bir şekilde uzaklaşıyor. Bu durumda Confucius mü Buda yoksa konuştuğu kişi mi Buda ben ayırt edemedim açıkçası ama ikisinden bir tanesi Buda'nın en son versiyonu sanırım. Çok da önemli bir hikaye değil gibi ama bir yandan da ilk okuduğum sefer çok heyecanlandıydım. Oha ne anlama geliyor falan anlamadıydım. Çünkü bence çok önemli bir anlamı yok. Başka bir şey yok aklıma gelen. Başlamadan önce diyecek son bir şeyim var mı düşünüp geliyorum. This is the meaning of those Tibetan images of the union of the Buddhas and Bodhisattvas with their own feminine aspects that have seemed so indecent to many Christian critics. According to one of the traditional ways of looking at these supports of meditation, the female form Tibetan Yum is to be regarded as time and the male Yab as eternity. The union of the two is productive of the world, in which all things are at once temporal and eternal, created in the image of this self-knowing male-female God. The initiate, through meditation, is led to the recollection of this form of forms, Yab Yum, within himself. Or on the other hand, the male figure may be regarded as symbolizing the initiating principle, the method, in which case the female denotes the goal to which initiation leads. But this goal is nirvana, eternity. And so it is that both the male and the female are to be envisioned alternately as time and eternity. That is to say, the two are the same, each is both, and the dual form Yab Yum is only an effect of illusion, which itself, however, is not different from enlightenment. Comparatively, the Hindu goddess Kali, Supra, page one oh five, is shown standing on the prostrate form of the god Shiva, her spouse. She brandishes the sword of death, that is spiritual discipline. The blood-dripping human head tells the devotee that he that lost his life for her sake shall find it.
The gestures of fear not and bestowing boons teach that she protects her children, that the pairs of opposites of the universal agony are not what they seem, and that for one centered in eternity, the phantasmagoria of temporal goods and evils is but a reflex of the mind, as the goddess herself, though apparently trampling down the god, is actually his blissful dream. Beneath the goddess of the island of jewels, two aspects of the god are represented. The one, face upward in union with her, is the creative world-enjoying aspect, but the other, turned away, is the Deus absconditus, the divine essence in and by itself, beyond event and change, inactive, dormant, void, beyond even the wonder of the hermaphroditic mystery. Allah mı bu diyoruz? Buna bakacağım. This is a supreme statement of the great paradox by which the wall of the pairs of opposites is shattered, and the candidate admitted to the vision of the God, who when he created man in his own image, created him male and female. In the male's right hand is held a thunderbolt that is the counterpart of himself, while in his left he holds a bell symbolizing the goddess. The thunderbolt is both the method and eternity, whereas the bell is illumined mind. Its note is the beautiful sound of eternity that is heard by the pure mind throughout creation and therefore within itself. Compare the drum of creation in the hand of the Hindu dancing Shiva, Jatjurt. Precisely the same bell is rung in the Christian Mass at the moment when God, through the power of the words of the consecration, descends into the bread and wine. And the Christian reading of the meaning also is the same. Et verbum caro factum est, neymiş bu? And the word was made flesh. Words of the Angelus celebrating the conception of Jesus in Mary's womb. that is the jewel is in the lotus, Om Mani Padme Hum. In this chapter, the following have been equated: the void, the world, eternity, time, nirvana, samsara, truth, illusoriness, enlightenment, compassion, the God, the goddess, the enemy, the friend, death, birth, the thunderbolt, the bell, the jewel, the lotus, subject, object, Yav, Yum, Yang, Yin, Tao, Supreme Buddha, Bodhisattva, Jiva Mukta, the word made flesh. Compare the Kaushitaki Upanishad describing the hero who has reached the Brahma world, just as one driving a chariot looks down upon the Two chariot wheels thus he looks down upon day and night, thus upon good deeds and evil deeds, and upon all the pairs of opposites. This one devoid of good deeds, devoid of evil deeds, and over of God, unto very God he goes. Okey diyoruz. Altıncı kısma geldik de Ultimate Boon. Neyden bahsediyor emin değilim. Beraber göreceğiz. Kapatmadan önce diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.